Görünmez geçtim. Niye? Bak şimdi bak bak bak. Bak bak bak. Baba baba baba. Baba baba baba. Baba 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 baba. Beni arıyor, beni arıyor, beni arıyor, beni arıyor ya. Dayanamam ama yani. Çen, AFK mıydın Çen? Uh-oh, galiba birazcık rejenerasyonu olan bir arkadaşımıza <laughs> birazcık rejenerasyon olan bir arkadaşımızla kapışacağımızı <laughs> söylemiştim de. Minecraft'tan yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız gayet iyiyim ve komşuma doğru buradan gideceğim. Bak bak komşum nasıl zıplıyor, bak bak bak. Komşum nasıl zıplıyor bak. Hemen ona gitmem lazım arkadaşlar. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zıplaya dursun orada. Ben de ona doğru hemen bir uçayım. Vakit kaybetmeyeyim. Bunu gel, bunu gel, al hemen gidelim. Bloklar ve altın elmalar. En sevdiğim ikili. Özellikle oyunun en başındayken en sevdiğim, bayıldığımız ikilidir arkadaşlar. Best duo ever kardeşim. Hadi bakalım buradan yan tarafa doğru geçelim. Videolarımızı izleyenlerin %50'si izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. O ne yapıyor ya öyle?
Merhaba kardeş.
O ne yapıyor? Aa, merhabalar. Heh, gelemedi. Gelemedi. Neredesin kardeşim ya? Daha demin oradaydın. Daha demin oradaydın ya. Hoppa, dur. Sakin olabilir miyiz lütfen? Sakin olabilir miyiz lütfen? Please, please. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Gel buradan bunu al. Hemen şuradan şöyle yap, böyle yap, böyle yap ve hemen getirdik bunu, böyle yaptık. Abi ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İşte bu. Aldık bütün malzemeyi kardeşim. Nasıl oldu? Mükemmel oldu. Orası son blok kardeşim.
Yok ya.
Son blok orası son. Hop. Bir saniye, son blok orası. Son blok orası son. Son. <laughs> Son blok demiştim ama yani bak. Beni hiç dinlemiyor ki bunlar ya arkadaşlar, ne olacak böyle? Hiç beni dinlemiyorlar, hiç benim sözümü dinlemiyorlar. Aa, sen ne yaptın dayı? Alo, şş, bak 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 buradayım. Gördün mü?
Yavaş yavaş oluyor.
Alo, işte ya bak. Böyle hemen geliyorsunuz. Acele ediyorsunuz. Acele etmeyin bak. Şimdi buradan koruma 2'yi oluruz. Ve ondan sonra setlerimizi metlerimizi alır. Buradan derhal çıkar gideriz abi. Şimdi merkeze bir daha gelecek o pembe. Hatta pembe bizi bir yerde soteye falan düşürmeye çalışabilir. O yüzden bir dikkatli olalım arkadaşlar. Olabilitesi var ya, merhabalar.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Ama atamadınız ki. Ateş topunu atamadınız ki sayın beyefendi. Oraya gidiyorlar ve basacaklar büyüleri. Tamamdır reis, biz seni burada o zaman bitiriyoruz. Yüksek müsaadenle biz seni burada alıyoruz. Şöyle bir alalım biz seni yüksek müsaadenle. Oh oh oh, ne güzel oldu ya. Selamünaleyküm dayı. Hop işte böyle. İşte böyle, işte böyle, işte böyle, işte böyle, işte böyle.
Aha kafası yarıldı.
Harika. Bak bize bunlarla gelin arkadaşlar. Bize bunlarla gelin.
Sen buraya geliyorsun. Bir seni alıyoruz hemen. Sarı da geliyor. Sarıyı da alıyoruz hemen. Sarı da hemen şu tarafa doğru pustu. Onu görmediğimi falan sandı. Abi. Ben yaşlı bir insanım. Yormayın beni. <laughs> Şaka lan şaka. Şaka lan şaka. Ne yaşlısı? Zıplama ve hız süresini de güzel kullandık. Onları beğendim. Onlar güzeldi. Çok alt elma yedik. Ama oyunda güzel geldi ha bu arada. Harbiden oyunda güzel çıktı.
Biz buradayız.
Hop hop dayı ne yapıyorsunuz? Bak oraya TNT koyulmaz. Oraya TNT yapılmaz. Bunu anlattık, bunu söyledik, bunu gösterdik. Altı elma yememe niye izin vermedin? He? Canım altı elma çekiyordu benim, ne güzel. Vitamin deposu. Serçe parmağım bana artık isyan ediyor. Artık yol yapma kardeş. Artık yol yapma kardeş, yeter. Yeter, eğil kalk eğil kalk, bıktık artık. Serçe parmak diyor ki ben yoruldum. Ben yoruldum hayat.
Sus lan!
Gelme üstüme. Oba. 10 kill 3 bedle yeni oyuna geçiyor muyuz? Tabii efendim.
Tabii efendim.
İkinci bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili kardeşlerim ve burada kimler var? Of turuncu kardeş. Burada kimler var? Siyan kardeş. Vay, hemen geliyorum. Yanına böyle kanatlanıp geleceğim, kanatlanıp. Hadi bakalım. Ver artık ya. Sonunda verdim vallahi. Bir uzun sürdü gibi sanki. Bu arada Hypixel'deki hileci avlarımız kaldığı yerden devam edecek inşallah. Siz sevdiğiniz sürece o hilecileri avlayıp avlayıp duracağız. Hadi bakalım. Hypixel'deki yeni bu Bed Wars senaryoları falan da gelecek. Son oyuncu da gelecek. Yayınlarda devam ediyoruz zaten biliyorsunuz.
Osman'ım nereye gidersin?
Yayınlarda güzel. Hepimiz güzeliz. Ne yapıyorsun sen? Dayı. Ben yerde olmama rağmen bana vurdu ya. Ben havadayken beni kırmalıydın.
Round two. Fight!
Ben havadayken beni kırmalıydın bu arada. Bitti o iş. Bitti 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 bitti. Ben havadayken beni bitirmeliydin. Yani o şu anda yaptığın çok büyük bir hata. Daha demin konuşa konuşa oynarken tryhard modumu açmamıştım. Şu an tryhard mod open it. Aşağı inmeni bekliyorum. Hatta bütün yayın, bütün video, bütün kanal, topluluk, herkes şu anda senin buraya gelmeni bekliyor. Evet, harika. Harika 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 harika. Müthiş müthiş. Evet, 7 tane gold'unu boşuna harcattırdık sana. Şimdi birazdan az sonra arkadaşlar. O gelmeye devam ederken biz de buradan malzemelerimizi yapmaya devam ederken. O ne yapıyor? Bedeni medeni kaplıyor. Boş ver bedeni medeni şimdi onun. Biz buradan gelelim, korumamızı da basalım. Ondan sonra o bize bir kere daha gelsin. Biz de onu bir kere daha kesip ondan sonra görelim bakalım yoldayken bize öyle vurmanın ne olduğunu bir anlatalım.
Salonu da balkona katak mı lan he?
Bak buradayım, gördün mü?
Yes.
Sürpriz yaparım.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Buradan kılıcı da yaptık upgrade. Bunu da böyle upgrade. Ondan sonra gel buradan böyle. Buna upgrade. Kanka beni orada havadayken fırsatım varken aşağı atacaktın. Daha doğrusu havadayken beni kesecektin. Şimdi burayı hemen almalıyım. Gerçi buraya alan da yoktur yani ya. Pek de gelen görmedim. Öyle base'inden buraya öyle haldır huldur yol yapan. Evet 5'er tane 20 tane alacağız şu anda arkadaşlar. Gel kardeş gel gel. Ne ölmesi ya? Bayılmışım kardeşim. Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım ya. Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım bayılmışım. Evet. Elendi mi? Bedeniz var mıydı? Şimdi base'e geldikten sonra bak bu 20 tane emerald'ı bak nasıl harcıyorum, iyi izleyin. Kılıç set, 2 pearl ve iksirler. Ay.
Dolandırıldım da. Para gitti la.
Bak tam bitti, gördün mü? Evet. Oraya pusunca gözükmediğini sanıyor. İşte bu kadar kardeşim. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin ya. İnşallah iyisindir. Hadi bakalım. Abi yine bir merkezi toplayan eşo. Yine bir böyle merkez vakası. Yine bir böyle hop buba. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Yavaş gel, yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Sakin, çok iyi. Hemen burayı iyi aldık abi. Sen bir geliyorsun. Ben buradan bir sağdan soldan geliyorum. Hop zıplıyorum bu tarafa.
Nerede?
Şuradan bir geliyorum. Buradan bir geliyorum. Ay. Merkeze bayılıyorum ya. Merkezi çok seviyorum arkadaşlar. Merkez bir tane ya. Dünyanın en iyi bölgesi ya. En iyi yeri mid ya bu arada. Vallahi billahi. Az kalsın tokatlıyorlardı bize. Kırmızı kardeş ne yapıyorsun? Kırmızı kardeş gölde. Kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Yeter lan yeter!
Yüzüyor ama. Anlıyorum. Sen bir gelsene. Şöyle bir gelsene bakayım. <laughs> Sen bir gelsene bakayım şöyle bir. Ben sizin bir team olduğunuzu düşünmüştüm de yanlış düşünmüşüm. Özür dilerim. Ben team mi acaba ya bunlar cümlesini kuracaktım. Meğersem değillermiş. Tamam arkadaşlar. Artı bunu görünmezliği değil tabii ki de. Geliyorum böyle yapıyorum. Ve arkadaşlar tüpsüz dalış uzmanı Erşen Şen. Dur, havadayken kırmayacağım. Hop kırdım. Görünmezliği içtim. Niye? Bak şimdi bak bak bak. Bak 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 bak. Baba baba baba. Baba baba baba. Baba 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 baba. Beni arıyor, beni arıyor, beni arıyor, beni arıyor ya. Dayanamam ama yani. 11 yok 12 kill 3 bitmiş ya. Vay iyi, fena değil ha. Oyunumuz kaldığı yerden devam ediyor. Komşum mor renkli. Kimmiş? Musa 23 Baba. Hadi bakalım. Yan tarafa doğru geçiyoruz. Ve ondan sonra Musa'ya doğru gideceğiz arkadaşlar.
12. demirimi alabilir miyim? 3. goldumu da alabilir miyim? Teşekkür ederim fırın. Sağ ol. Hadi gidiyoruz. Let's go. Şimdi ilk partta, ikinci partta, üçüncü partta, her partta söylüyorum. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Videolarımızı izleyenlerin %50'si izleyenler abone değil yani.
Ne diyor bu?
Zor cümleyi kuramamış olabilirim. Siz abone olun. <laughs> Siz abone olun arkadaşlar yani. Beleş abone olmak. Hoppa. Geldim. Çen. AFK mıydın Çen? Uh-oh, galiba birazcık rejenerasyonu olan bir arkadaşımıza birazcık rejenerasyon olan bir arkadaşımızla kapışacağımızı <laughs> söylemiştim de. Ya bizim yayındaki Umut gibi hareketleri var ya. <laughs> Abi çok iyi ya. Bizim yayında da böyle Crocs'lar falan da böyle yapıyorlar ya. Çok iyiler. Gerçekten yayınlara mutlaka gelin bak, çok eğleniyoruz bak. Harbi söylüyorum. Bizimkilerle işte yayında falan vs atarken böyle ilk iki vuruşu falan olur da ben yaparsam. Bizimkiler ilk iki vuruş ya nasıl olsa Erşen abi ilk iki vuruş yaptı daha bu saatten sonra çeviremeyiz <laughs> deyip salıyorlar böyle komple VS'yi salıyorlar. Ya aman ne uğraşacağım ya falan diye. <laughs> Arkamdan gelmedi, inanılmaz. Şu an çok şaşkınım ha. Bir dakika lan, ne oluyor orada? Şşş. Alo, hayırdır?
Yanıyorsun Fuat abi!
Hayırdır lan? Hayırdır lan? Bir dakika, ne oluyor orada? Hayır. Öyle yok, öyle yok, öyle yok, öyle yok. Bir anda olaylara müdahale ettim gördünüz. Bir anda olaylara müdahale. Hemen. Şen müdahalecilik. <laughs> Şen müdahalecilik ne lan? Öyle bir iş kolum var oğlum. <laughs> Saçma sapan. Şen müdahalecilik. Rakipleriniz sizi canınızdan mı bezdiriyor? Hayattan mı soğudunuz? Şen müdahalecilik.
Bıktık ya.
<laughs> Ne oldu ya? Şen müdahalecilik. Müdahale ederiz. Beyzinize gelir, olaylara müdahale ederiz. Tabi. Acaba diğer reis nerede? Mavi. Aa, bize yakışır şekilde onu almalıyız arkadaşlar. Bizim troll ismimize, bizim troll ünvanımıza yakışır bir biçimde almalıyız kardeşimizi. Aferin. Aferin. Şimdi kardeşler, rakibimize yakışır bir biçimde alıyoruz. Kendine çok iyi bak. Vay be, reis'e bak. Çok güzel olacak. Uzun zamandır böyle bir AFK almamıştım. <laughs> Goodbye kanka. Görüşürüz. Lobide bizi hatırla. Vay be. Sonunda be. Yeter artık. <laughs> Video burada biter. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Eyvallah.